E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta KEP'ten bahsedeceğiz. KEP ne dediğinizi duyar gibiyim. Birazdan hızlıca öğreneceksiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. KEP nedir? Açılımı kayıtlı elektronik posta olan KEP aslında bildiğimiz e-postanın çok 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 daha güvenli bir türü. Peki nasıl bu kadar güvenli oluyor? Bir kere gönderici ile alıcının kimlikleri sistem tarafından doğrulanıyor. Size maili atan Ahmet mi? Ahmet olduğunu sistem doğrulamadan o postayı size göndermiyor. Aynı şekilde alıcı için de böyle bir kimlik doğrulama süreci gerçekleşiyor. Aynı zamanda gönderilen mesajın içeriği çok güvenli bir şekilde korunuyor, muhafaza ediliyor. Dışarıdan herhangi bir şekilde o mailin içeriğinin görüntülenmesi oldukça imkansız. Tüm bu sebepler birleştiğinde de özellikle kurum içi kurumlar arası yazışmalarda, şirket içi şirketler arası yazışmalarda güvenliğe ekstra ihtiyaç duyulan her alanda KEP kullanılıyor. Peki KEP'e neden ihtiyaç var? Başta da bahsettiğim gibi en temel sebep göndericiden alıcıya mailin hiçbir şekilde manipülasyona uğramadan ulaştığının bilinmesi ihtiyacı ve aradaki güvenlik ihtiyacının karşılanması gerekliliği. Hatta KEP o kadar güvenli bir elektronik posta türü ki KEP kullanarak yaptığınız yazışmalar hukuki delil olarak bile kullanılabiliyor. Peki KEP'in kullanım alanlarına, kimlerin kullandığına birazcık daha ayrıntılı bakmak istersek oralar nerelerdir? Başta da belirttiğim gibi kamu kurumları içinde ve arasında yapılan yazışmalar, kamu kurumları ile özel kurumlar arasındaki yazışmalar, tüketici şikayetlerinin cevaplandırılması ve bununla ilgili yazışmalar, elektronik sözleşmelerin gönderilmesi ve alınması sürecindeki yazışmalar, elektronik fatura uygulamaları, ortaklar ve şirketler arasında kurulan iletişimler olmak üzere birçok alanda KEP tercih ediliyor. Peki KEP'in avantajları neler? Tekrar altını çizelim. KEP kullandığınız sistemde o mailin kimden geldiğinden, kime gittiğinden %100 emin olabilirsiniz. Mail içeriğinin hiçbir şekilde değiştirilmediğinden de yine aynı şekilde %100 emin olabilirsiniz. Ayrıca mailim karşıdakine ulaştı mı, ulaşmadı mı, ya bu mail açıldı mı, okundu mu, okunmadı mı diye de saatlerce düşünmek zorunda değilsiniz. Çünkü standart e-postadan farklı olarak KEP sistemiyle gönderdiğiniz her mailin gönderim bilgisi sizinle bildirim olarak paylaşılıyor. Yani sizin mailinizin hangi saatte karşı tarafa iletildiğini ve hangi saatte açılıp okunduğunu görebiliyorsunuz. Gelelim bir başka merak konusuna. KEP kullanmak kimler için zorunlu? Kanuni düzenlemelere göre KEP kullanma zorunluluğu yalnızca anonim, limited ve sermayesi bölünmüş komandit şirketler için geçerli. Bunun dışında tabii ki tüzel ve gerçek kişiler de istekleri doğrultusunda KEP kullanabilirler. Siz de kurumsal ve bireysel ihtiyaçlarınız için KEP kullanmak isterseniz güvenli KEP adresi sağlayıcısı QNB eFinans'la KEP kullanmaya hemen başlayabilirsiniz.
Siz de bu fırsattan hemen yararlanmak için Dijital Köprü Çözüm Merkezi'ni arayabilir ya da aşağıdaki açıklama kutusuna bıraktığımız linke tıklayarak hızlıca KEP kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu videomuzda KEP'ten bahsettik. Bir sonraki içeriğimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.